Görüyorsunuz mahallemizin burası arsalardaki otları görüyorsunuz, bezelyemizi. Evet, her yer yemyeşil. Doğal bir hayat yaşıyoruz. İşte ektiğimiz çileklerimiz görüyorsunuz. Doğal, organik, hiçbir şekilde gübre, hiçbir şekilde zehir olmayan hayvansal gübrelerle yetiştirdiğimiz çileklerimiz böyle. Burası yine marollarımız. Bahçemizdeki, küçük bahçemizdeki hobi bahçemiz burası. Görüyorsunuz. Arkada, evimizin arkasında zeytinliğimiz. Şu arsamız, boş arsamız. Burası da böyle bize ait. Görüyorsunuz. Bakın marullarımız ve arkada kabaklarımız var. Doğal, organik hayat. Görüyorsunuz böyle. İncirlerimiz, üzümlerimiz var. Kabaklarımız var. Burada. Evet, doğal biberlerimiz, salatalıklarımız burada. Küçük mini seramız burası. Patlıcanlarımız var. İşte viyollere yerleştireceğiz. Tek tek bunları viyollere alacağız ilerleyen zamanda. Ama şu anda daha küçükler. Salatalıklarımızın bir kısmını ektik, bir kısmı da burada. Köy hayatında yaşamak bence çok iyi. Hayat köyde güzeldir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mandalina bahçesindeyiz yine.
Burası on dönüm. Aşağı yukarı on dönüm. Çiçek açmak üzere. Görüyorsunuz yolunu. Yolu otlarla, çiçeklerle, böceklerle kapalı. Bakın görün. Yeşil yerler hep. Her yer yeşil. Köyde yaşam böyle. Bakın. Görüyorsunuz. Mandalina tomurcuk halinde. Muhtemelen on on beş güne kadar çiçek açmış olacaktır. Tamamen çiçek açıp dökmeye başlayacaktır. Buranın budama işlemleri yapıldı. İşte ilaçlama işi yapıldı. Dip sürgüleri, dip sürgüsü yapıldı. Şimdi sıra bunda e, çiçekten sonra bir ilaç atılacak. Ondan sonra da gübreleme işlemi yapıldı. Ondan sonra da bakacağız mandalinamıza. Verim bu sene iyi, çok iyi. İnşallah para eder. Yani para ederse de e, en azından çiftçimiz de biraz kendini rahatlamış bulur. Emeğimizin karşılığını alırız inşallah. Bakın dip sürgülerini yaptık. Şimdi çapa makinalarıyla e, bunların tabanındaki Şu taban sürgülerini, çapalarını yapacağız. Görüyorsunuz bu senenin yeni kesimleri, yeni kesimler, yeni kesim, yeni budama işlemleri yapıldı bu sene. İşte gelecek seneye değil, bir dahaki seneye budama işlemi olacak. İki yılda bir yapılıyor. Burada bir Akdeniz sineği var işte. O da meyve yatımından sonra oluyor. Ondan başka bir sıkıntısı olmuyor. Mandalina. Bakın. Çok harika bir şeye yatıyor. Buyurun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bana kalırsa köyde yaşamak, şehirde yaşamaktan daha güzel. Hayat, hani diyorlar ya, hayat eve sığar diye. Bence hayat köye sığar. Köyde hastalıklar, kötülükler, pislikler, ne bileyim hiçbir zorunlu olmadıkça hiçbir şekilde hani hastalanmalar neler olmadığını düşünüyorum ya. Çünkü en doğalını sen yiyorsun. Bahçende yetiştiriyorsun. Hayvanın en... Herkese merhaba. Bugün çektiğimiz yeni videoda mandalinayı, bahçemizi tanıtmaya çalıştık nacizane. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenip paylaşıp abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese mutlu günler dilerim. Kolay gelsin herkese.